İbn Sina Batı'da bilinen adıyla Avicenna, 980 yılında bugünkü Özbekistan topraklarındaki Buhara yakınlarında doğmuş olan ünlü bir İslam filozofu, bilim insanı ve hekimdir. Orta Çağ İslam dünyasında felsefe, tıp ve bilim alanlarında büyük bir etki bırakmış. Batı'da da Rönesans'a kadar etkili olmuştur. İbn Sina, hem İslam dünyasında hem de Batı'da tıbbın babası olarak anılır. Başlıca eserleri. İbn Sina'nın en bilinen eserleri şunlardır. 1. El Kanun Fit Tıp, Tıbbın Kanunu. İbn Sina'nın en ünlü eserlerinden biridir ve Avrupa tıp fakültelerinde 17. yüzyıla kadar ders kitabı olarak kullanılmıştır. 5 ciltten oluşan bu eser, tıbbın her yönünü ele alır. Anatomi, hastalıkların teşhisi ve tedavisi, ilaçlar ve cerrahi konularına değinir. İkinci kitabı Şifa Şifa kitabı, İbn Sina'nın mantık, doğa bilimleri, matematik ve metafizik gibi çeşitli konularda yazdığı geniş kapsamlı bir felsefe ve bilim ansiklopedisidir. Bu eser, özellikle Aristo felsefesine olan katkıları ve yorumlarıyla bilinir. İbn Sina'nın başarıları, tıp alanındaki katkıları. İbn Sina, özellikle anatomi, farmakoloji ve patoloji üzerine çalışmalarıyla tanınır, hastalıkların teşhisinde sistematik yöntemler geliştirmiş ve tıp bilimine önemli yenilikler getirmiştir. Vücuttaki çeşitli organların işleyişini ve hastalıkların nedenlerini daha iyi anlamaya yönelik araştırmalar yapmıştır. Felsefi düşünceler. İbn Sina, İslam felsefesine büyük katkılar sağlamış. Aristo'nun metafiziğini İslam düşüncesiyle uyumlu hale getirmeye çalışmıştır. Onun düşünceleri, Batı skolastik felsefesine de derin etkiler yapmıştır. Özellikle gibi düşünürler onun felsefesinden etkilenmiştir. Matematik ve astronomi. İbn Sina, aynı zamanda matematik ve astronomiyle de ilgilenmiş. Doğa olaylarını ve gökyüzünü anlamaya yönelik önemli teoriler geliştirmiştir. Etkisi ve mirası. İbn Sina'nın etkisi sadece İslam dünyasıyla sınırlı kalmamış. Ortaçağ Avrupa'sında da yaygın bir şekilde tanınmış ve tıp alanında büyük bir miras bırakmıştır. Onun eserleri Arapçadan Latince'ye çevrilmiş ve yüzyıllar boyunca Avrupa'da temel referans kitapları olarak kullanılmıştır. İbn Sina, bilimde rasyonel düşüncenin ve gözlemin önemini vurgulayarak modern bilimsel yöntemin öncülerinden biri olmuştur. 1037 yılında İran'ın Hamedan şehrinde vefat etmiş olmasına rağmen düşünceleri ve eserleri günümüzde de yaşamaya devam etmektedir.